Göz alıcı alevlerin dansı, karanlık geceleri aydınlatırken hayatlarımızı dönüştürebilen tehlikeli bir güce sahiptir. Ancak bu güç bazen kontrol edilemez bir şekilde serbest bırakılır ve sonuçlar dehşet vericidir. Bu durum sadece yangınlar için değil, bir şekilde kaynar su, elektrik ve kimyasal yanıklar için de geçerlidir. Yanık kazaları sadece vücudu etkilemekle kalmaz, aynı zamanda zihni ve ruhu da derinden etkiler. Ancak bu trajik olayların ardından sağlanacak uygun psikolojik destek, yaraların iyileşmesinde hayati bir rol oynar.
Bir yanık kazası eşittir acı ve travma demektir.
Bir yangın zamanı hayatın en kırılgan anlarından biridir. Yanık kazaları saniyeler içinde gerçekleşir ve ardında derin fiziksel ve duygusal yaralar bırakır. Yanıkların şiddeti ve tedavi sürecinde yaşanan acı sadece bedeni değil, aynı zamanda zihni de etkiler. Kazazedeler, travmanın etkisi altında kalırken yaşamın normal seyrinden koparlar ve yeni bir gerçeklikle yüzleşmek zorunda kalırlar.
Psikolojik destek iyileşmenin temelidir.
Yanık kazalarının ardından fiziksel iyileşme kadar psikolojik iyileşme de önemlidir. Kazazedeler sadece bedensel yaraları iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda yaşadıkları travmayı da işlemek zorundadırlar. Psikolojik destek bu süreçte kritik bir rol oynar. Uzman psikologlar ve danışmanlar kazazede ve ailelerine duygusal destek sağlarlar. Terapi seansları, travma sonrası stres bozukluğu gibi yaygın sorunların yönetilmesine yardımcı olur ve iyileşme sürecini hızlandırır. Yanık kazalarıyla başa çıkmak sadece kazazedelerin ve ailelerinin sorumluluğunda değildir. Toplumun geniş kesimleri bu trajik olaylardan etkilenenlere destek olmalı ve farkındalık yaratmalıdır. Eğitim kampanyaları, yangın önleme ve güvenliği konusunda bilinçlendirme sağlar ve böylece kazaların önlenmesine yardımcı olur. Ayrıca yanık kazalarının etkileri hakkında daha fazla bilgi vermek, toplumun empati ve anlayışını artırır ve kazazedelere sağlanacak destek ağını genişletir.
Sonuç, yeniden doğuş ve umudun ışığında yeni yaşam.
Yanık kazaları hayatı değiştiren travmatik olaylardır. Ancak doğru destek ve anlayışla kazazedeler yeniden doğabilirler. Psikolojik destek bu süreçte kritik bir rol oynar ve iyileşme yolunda önemli bir adımdır. Toplumun desteği ve bilinçlendirilmesi ise bu süreci kolaylaştırır ve toplumsal dayanışmayı güçlendirir. Yanık kazaları derin yaralar bırakabilir, ancak umut ve dayanışma bu yaraları iyileştiren güçlü birer ilaçtır.
Gelecekte daha fazla bilgi, daha iyi önleme ve daha etkili destekle yanık kazalarının etkileri azaltılabilir ve hayatlar kurtarılabilir. Umudu korumak ve birbirimize destek olmak bu sürecin en önemli unsurlarıdır.
Yanık kazalarında psikolojik destek, yaraların iyileşmesine yönelik adımlar.
Profesyonel danışmanlık ve terapi. Kazazedeler, deneyimli psikologlar veya danışmanlar tarafından desteklenmelidir. Bu profesyoneller, travma sonrası stres bozukluğu, kaygı, depresyon gibi yaygın sorunların yönetiminde yardımcı olabilirler. Bireysel terapi seansları. Kazazedenin duygusal ihtiyaçlarına uygun olarak düzenlenen bireysel terapi seansları, travma sonrası iyileşme sürecini hızlandırabilir. Burada kazazedeler yaşadıkları duyguları ifade edebilir ve travma sonrası yaşam becerilerini geliştirebilirler. Aile terapisi. Yanık kazaları sadece kazazedeyi değil, aynı zamanda ailesini de derinden etkiler. Aile terapisi, aile üyeleri arasındaki iletişimi güçlendirir, destek sistemini oluşturur ve birlikte başa çıkma stratejileri geliştirir. Grup terapisi ve destek grupları. Kazazedelerin bir araya gelerek deneyimlerini paylaştığı grup terapisi veya destek grupları empati ve dayanışma duygusunu güçlendirir. Bu ortamlar kazazedelerin kendilerini anlaşılmış ve desteklenmiş hissetmelerini sağlar. Travma sonrası rehberlik. Kazazedelere travma sonrası yaşamda başa çıkma becerilerini geliştirmelerinde yardımcı olacak pratik ipuçları ve kaynaklar sunulmalıdır. Bu, stresle başa çıkma stratejileri, gevşeme teknikleri ve travma sonrası iyileşme sürecine ilişkin bilgileri içerebilir. Eğitim ve bilinçlendirme. Kazazedeler ve aileleri yanık kazalarının psikolojik etkileri hakkında bilgilendirilmelidir. Bu, kazazedenin yaşadığı duyguları anlamalarına ve uygun destek sağlamalarına yardımcı olabilir. Uzun süreli destek. Yanık kazalarının etkileri uzun süre devam edebilir. Bu nedenle kazazede ve ailesine uzun vadeli destek sağlanmalı ve iyileşme sürecinin her aşamasında yanlarında olunmalıdır. Saydığımız bu maddeler, yanık kazalarına maruz kalan kazazedelere sunulabilecek çeşitli psikolojik destek seçeneklerini içermektedir. Her biri kazazedenin travmatik deneyimle başa çıkmasına yardımcı olabilir ve iyileşme sürecini destekleyebilir. Lütfen bu video içeriğini sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini aktifleştirerek yeni videolardan haberdar olabilir, içerik ile alakalı fikirlerinizi yorum kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.